Bu konuda çalışmamızı sürdürüyoruz. Karakoyun Deresi'ne su vermek için DSİ tarafından bir gölet yapılması lazım. Aslında bu suyun verilmesi Balıkgöl Havzası'nda besleyecek. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah sonlandırırız diye düşünüyorum. Yani bu konuda Urfa'nın genel bir arzusu var. Bu bahsettiğiniz üst geçitle ilgili de geldiğimizde durdurulmuştu, mahkeme kararı vardı, birçok problem vardı. Orada da sağlam bir irade koyarak gördüğünüz güzel bir hale çevirdik. Devamında da inşallah olan dikey peyzaj çalışmalarımızı yapacağız. Yani bir yandan da efendim Urfa'mızı güzelleştirmek istiyoruz. Mesela kültür çalışmaları, Kültür Daire Başkanımızın, İnovasyon Şube Müdürlüğümüzün çalışması ayrı gidiyor. Onlar birçok etkinlik yapıyor. Park, bahçe, işte dikey peyzaja başladı. Şehrin güzel görünümü olması lazım. Karakoyun, Urfa'nın tamamının bir talebi. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Evet, buyurun bakalım.